Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı taze bezelye yapacağız. Malzemelerimi hazırladım. Bir orta boy soğanı ince ince doğruyorum. Bir tane kapya biberi ince ince doğruyorum. 2 orta boy domatesi ince ince doğradım. Zeytinyağım yaklaşık küçük bir fincan kadar. Bir tatlı kaşığı domates salçam var. Bir tatlı kaşığı tuzum. Bir tatlı kaşığı da tereyağım var. Yarım kilo taze bezelye yapacağım. İsterseniz başlayalım. Bu arada ben bu bezelyeyi yapmak için demir döküm tencere kullanacağım. Demir döküm tencere kullananlar varsa aramızda bilirler. Aynı güveçte yaptığınız yemeklerin lezzetine ulaşıyoruz demir döküm tencereyle. Tenceremi ocağıma aldım. Zeytinyağımı ilave ettim üzerine. Zeytinyağımın hiç kızmasına müsaade etmeden soğanlarımı koyuyorum. Burada püf noktamız soğanlarımızın çok iyi kavrulması. Yanmayacak ama oldukça iyi kavrulacak. Tenceremi ve zeytinyağımı fazla kızdırmadığım için biraz kapağını kapatıp iyice ısınmasını bekliyorum tenceremin. Soğanlarım iyice çıtırdamaya başladı. Biraz daha pembeleşmesini istiyorum. Ama tabii yanmaması da gerekiyor aynı zamanda. O yüzden ateşimin altını biraz kıstım. Bunu organik zeytinyağı kullandığım için dikkat ediyorum arkadaşlar. Yoksa zaten Riviera'da falan pek de yanmıyor yağ. Şimdi tuzumu atacağım. Çünkü tuz yağ ve soğanın karamelize olmasını sağlıyor.
Soğanın iyice ölmesini sağlıyor. Arkasından kapya biberimi atacağım. Soğanla birlikte onu da kavuracağım. Neredeyse istediğim kıvama geldi. Biberimi de atıyorum. Biberlerim yumuşayıncaya kadar soğanla biberi birlikte kavurmaya devam ediyorum. Biberim de soğanım da istediğim kıvama geldi. Hemen salçamı koyuyorum. Domates kullandığım için ve zaten yarım kilodan yaptığım için salçamı bir tatlı kaşığı koydum. Normalde ben biraz salçalı yemekler seviyorum. Ama salçam güneşte kurutulmuş, çok yoğun olduğu için çok fazla salça koyma gereği duymadım. Salçamın kavrulduğundan emin olduktan sonra hemen domateslerimi atıyorum. Bu aşamada ocağı biraz kısabilirsiniz tekrar. Domateslerimin kaynadığını gördüğüm gibi fazla yumuşamasına izin vermeden bezelyelerimi üzerine ilave ediyorum. Ben bu yemeği şu an hiç karıştırmayacağım. Böylece bezelyelerimin suyunu bırakmasını bekliyorum. Bezelyelerim suyunu saldı ve alttan da çıtırdamaya başladı. Kettle'da ısıttığım bir fincan, çay fincanı büyük, sıcak suyu üzerine döküyorum.
Ben birazcık sulu olmasını istiyorum. O yüzden yarım fincan daha koyacağım. Ama siz bir fincan da bırakabilirsiniz kuru seviyorsanız. Bu biraz böyle azıcık ekmek banmalık olacak. Hatta yarım fincandan da az koydum ilave ettiğimde. Malzemelerimizden sadece bir tatlı kaşığı tereyağımız kaldı. Onu da yemeğimizin pişmesine yakın içine ilave edeceğiz. Yemeğimi yaklaşık 15-20 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık bir 5-10 dakika kadar geçti. Kontrol ediyorum bir kere. İyi görünüyor. Ama daha pişmedi tabii ki. Bir 5-10 dakika daha bekletiyorum. Bu arada ben hem küçük ocağa hem de kısığa aldım ve orada pişiriyorum. Yaklaşık 15-20 dakika bezelyemiz pişti. Sebze yemeklerinde yemeğin parlak gözükmesi için tereyağını en son ekliyorum. Hiç karıştırmamıştım, hatırlayacaksınız. Yağımı üzerinde gezdiriyorum. Bir kere karıştırıyorum. Yağım eriyip güzel kokusunu saldığı anda ocağın altını kapatıyorum. Ocağı kapatıp sunuma geçiyorum. Misler gibi kokan ve pırıl pırıl parlayan taze bezelyemiz hazır. Afiyet olsun. Buraya kadar izlediyseniz kanalımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.